Sezen Hanım hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sezen Tatlı, astrolog. Şöyle bir astroloji yolculuğu yapacağız birazdan.
Evet.
Bugün ay boşlukta mıydı?
Evet, bugün gün boyu ay boşlukta.
Ne demek ay boşlukta?
Şimdi ay boşlukta olunca özellikle odaklanmakta, konsantre olmakta problemler yaşıyoruz. Giriştiğimiz işler askıda kalabiliyor. Çok büyük değişiklikler, büyük girişimler yapmamamızda fayda var. Bu günlük için diyebiliriz.
Şimdi bunları okuyorum, dinliyorum falan ama tabii bazı şeyleri bilemiyorum ne olduğunu. Hemen sorularıma geçeceğim. Çok güzel sorularımız var.
Okey.
Merkür gerilemesi ne zaman başlayıp ne zaman sona erecek? Kaç gün sürecek? Bu Merkür gerilemesini öğrendik hepimiz.
Evet, yaşamlarımızın vazgeçilmezi Merkür.
Evet, buyurun.
18 Haziran 14 Temmuz arası Merkür Yengeç Burcu'nda retro transitine başladı ve devam edecek 14 Temmuz'a kadar. Merkür iletişimden, düşüncelerimizden, iletişim araçlarından sorumlu bir gezegen astrolojide. Bu süre zarfında iletişimle ilgili aksamalar, bozukluklar yaşanabilir. İletişim araçlarımıza özellikle dikkat etmemiz gereken bir dönemden geçiş yapıyoruz. Bu Merkür Yengeç transiti ile birlikte. Şöyle bir etkisi de var. Bu dönem duygusal kararlar almaya, melankolik düşünmeye çok açık bir süreçten geçiyoruz. Yine bu döngüde geçmişle iç içe yaşayabiliriz. Maziyi çok fazla yad edebiliriz. Bu dönem zarfında karşımıza eski eşler, eski sevgili, eski aşk, eski arkadaşlıklar tekrardan karşımıza çıkabilir. En nihai, en doğru kararlarımızı ilişkilerle ilgili 14 Temmuz'dan sonrasına bırakmakta fayda var. Bir de Merkür Yengeç'teyken şu etkileri de bizlere sunacak. Yaşam alanımızı, yaşadığımız yeri, evin içini yeniden dizayn edebiliriz. Taşınmalar, yer değişiklikleri de oluşabilir. Merkür Yengeç'teyken beslenme alışkanlıklarımız üzerinde de dikkat edilmesi gereken bir dönem. Yeme içme alışkanlıklarımızı değiştirebiliriz. Yeni bir bakış açısı katabiliriz. Böyle bir döngüden geçiyoruz.
Yani diyete başlamak için uygun bir zaman mı?
Gayet uygun bir dönem.
Aa, diyet yapmak için uygun bir zamanmış.
Özellikle
Ben yapıyorum vallahi. Bak uygunmuş.
5 Temmuz'dan sonrası daha uygun.
Kaç Temmuz'da?
5 Temmuz itibariyle daha uygun bir dönem.
Bu 5 Temmuz'da ne var Allah aşkına? 5 Temmuz'da ne oluyor da?
Oğlak Burcu'nda bir ay tutulması var. Dolunay zaten tutulmalar, dolunayların bir üst level'ı diyebiliriz. Dolunaylar yani tutulmalarla birlikte kilo verme konusunda da yine güzel başarılı sonuçlar ortaya çıkıyor.
Merkür gerilemesi hangi burçları nasıl etkileyecek? Bak bu çok önemli.
Evet, Merkür Yengeç Burcu'nda retro yaptığı esnada duygusal kararlar almaya çok açık olduğumuz için rasyonellikten uzaklaşabiliriz. Bu dönem balıklar, akrepler, yengeçler, başaklar ve boğalar daha keyifli, daha hoş bir dönemden geçerken sevgili koçlar, terazi burçları, oğlak burçları biraz daha keskin ve sert bir dönemden geçiş yapıyorlar.
Büyük değişikliklerden, büyük kararlardan uzaklaşmakta fayda var.
Oo.
Radikal değişikliklerden uzak duralım.
Evet, Merkür Retrosu'nda nelere dikkat etmeliyiz peki?
Merkür Retrosu'nda içe döndüğümüz zamanları anlatıyor. Gökyüzü aslında gezegen geri gitmiyor. Sadece dünyadan baktığımızda hızı yavaşlamış oluyor. Bu dönem gezegenler diyor, gezegen diyor ki biraz daha içe yönel, biraz daha kendinle baş başa kal, ruhsal olarak kendini biraz daha şifalandır diyebiliriz.
Peki ay tutulması ne zaman gerçekleşecek? 5'inde mi gerçekleşecek?
Evet, 5 Temmuz günü sabah saatlerinde Oğlak Burcu'nda bir ay tutulması gerçekleşecek.
Bizi nasıl etkileyecek genel anlamda?
Tabii
Veya ne yapalım ne yapmayalım?
genel anlamda nasıl etkiler diye baktığımız zaman iş hayatımız, görevlerimiz, sorumluluklarımız üzerinde belirleyici bir tutulma olacak. Bu dönem depresif düşüncelere, böyle karamsar hallere dalabiliriz. Olumlu düşünmekte fayda var. Özellikle iş hayatımız üzerinde de oldukça etkili bir tutulma olacak. Oğlak Burcu'ndaki ay tutulması. Yetersizlik hissine, kendimize engellenmişlik hissine kaptırabiliriz. Bu olumsuz kalıplardan uzaklaşmamızda fayda var. Doğa olayları da gözlemlenebilir bu dönem.
Evet, burçları nasıl etkileyeceği girecek misin?
İsterseniz başlayalım.
Başlayalım. Bir de 21 Haziran'da da bir tutulma var galiba ondan önce de.
Evet. Evet.
Ay tutulması mı o?
21 Haziran'da Yengeç Burcu'nda bir güneş tutulması gerçekleşti geçen günlerde.
Hadi bitti zaten o.
Ha, o bitti.
O bitti.
<laughs> Evet.
<laughs> O bitti daha. Bugün 23'ündeyiz.
Evet.
<laughs> Evet.
Oğlak Burcu'ndaki ay tutulmasının burçlara etkilerine bakalım isterseniz. Koç burcuyla başlayabiliriz.
Buyurun, buyurun.
Sevgili koçların hayatında uzunca bir süredir iş hayatı, görev ve sorumlulukları, kariyer hayatı ile ilgili engeli bol bir süreçten geçtiler. Sevgili koçlar özellikle yıl sonuna kadar bu engeller devam edebilir ama 2021 itibariyle hayatlarında daha rahat, daha esnek bir döneme girecekler. Hayat son zamanlarda onlara ard arda sınavlar, ard arda engeller çıkartmış olabilir. Sevgili koçların hayatında biraz sorumluluklar artacak, görevler artacak. Bu bir süreç, karamsar düşünmemeye özen gösterin sevgili koç burçları. Boğa burçlarına bakacak olursak onların hayatında da özellikle uzunca süredir şanssız olduklarını düşünüyor sevgili boğalar. Bu süre itibariyle hayatları üzerinde ticaretle ilgilenen sevgili boğalar yeni ticari işler başlayabilir. Eski dönem kapanıp yeni bir dönem başlıyor boğaların hayatında. Özellikle eğitimler ve sınavlarla ilişkisi olan boğa burçlarının hayatında da yeni eğitim programları başlayabilir, yeni sınavlar başlayabilir onların hayatında. Yaradan ile olan ilişkilerin daha iyileştirici bir dönemden geçtiklerini simgeliyor bu tutulma. Sevgili ikizlerin hayatlarına bakacak olursak eğer, İkizler burçları da bu dönem alacak verecek meseleleri, finansal hayatları üzerinde dikkatli olmaları gereken bir dönemden geçiyorlar. Bekledikleri bir miras, nafaka, kredi olayları var ise bu dönem itibariyle netlik durumu oluşacak. Sevgili ikizler özellikle bilinçaltı travmalarıyla yüzleşebilirler. Hayatlarında kontrol dışı krizlerin gerçekleşeceği bir döngüden geçiyorlar. Dikkatli olmalarında fayda var. Sevgili yengeçlerin hayatına bakacak olursak eğer, yengeçler de ilişki, aşk ve evlilikleri üzerinde dengelerin değişeceğini simgeliyor. Bir dönem bitiyor, yeni bir dönem başlıyor yengeçlerin hayatında. Tutulma en çok yengeçlerin hayatında etki edecek. Yine oğlakların, koçların ve terazilerin hayatında etkili olacak. Yolunda gitmeyen ilişkiler, birlikteliklerde sallantılar mevcut. Bir dönem kapanıyor, farklı bir döngü başlayacak onların hayatında. Her son yeni bir başlangıçtır diyoruz. Artık size hizmet etmeyen kişiler, olaylarla yüzleşin ve vedalaşmayı da bilin sevgili yengeçler.
Evet.
Aslanlara bakacak olursak eğer bu süre itibariyle sevgili aslanlar hastalıklar konusunda biraz daha dikkatli olmaları gereken bir dönemden geçiyorlar. Özellikle eklem ağrıları, dizler ve diş hassasiyetleri nüksedebilir. İş ortamları ile ilgili çeşitli sınavlar ve engellerle boğuştu sevgili aslan burçları. Bu süre itibariyle artık hayatlarında o köprünün sonundaki ışık görülmeye başladı aslanların hayatında. İş arayan bir aslan burcuysanız yeni bir iş teklifi gelebilir, yeni iş kapıları açılabilir sevgili aslanların hayatında. Sağlık konusunda biraz dikkatli olmalarında fayda var.
Güzel.
Başakların hayatına bakacak olursak yükseleni ve güneş burcu Başak olan sevgili arkadaşlar, bu süre zarfı itibariyle 5 Temmuz'daki tutulma en çok flörtünüz, aşk hayatınız, ilişkiniz üzerinde belirleyici bir tutulma olacak. Oğlak Burcu'ndaki ay tutulması görevlerini ve sorumluluklarını yerine getirdiysen eğer artık senin önünde yepyeni bir dönem başlıyor diyor sevgili Başak Burçları için. Yolunda gitmeyen ilişkilerde bir son verme ve yeni bir döneme başlama söz konusu olacak. Çocuğu olan Başak Burçların hayatlarında çocuklarıyla ilgili yeni hareketlilikler, güzel gelişmeler yaşanabilir. Hobileriyle ilgili yeni eğitimler alabilir sevgili Başak Burçları ve bir arkadaşlık aşka dönüşebilir sevgili Başakların hayatında.
Evet.
Aşk hayatları üzerinde etkili bir tutulmaya giriyorlar. Sevgili terazilerin hayatına baktığımız zaman ise uzun zamandır kendi hayatlarında yalnızlaştılar, izole oldular. Bir ilişkinin içerisindeyken bile kendilerini yalnız hissetti sevgili teraziler. İçe dönük bir dönemden geçti teraziler. Bu süre itibariyle yolunda gitmeyen bir evlilik var ise, ilişki var ise onun üzerinde dengelerin değişeceğini simgeliyor. Teraziler yeni bir yaşam alanına geçebilirler. Evlerini yeniden dizayn edebilirler. Bu süre itibariyle ebeveynlerinin sağlık durumları ile ilgili dikkatli olmalarında fayda var sevgili teraziler.
Akreplere bakacak.
Hiç kesmiyorum, devam.
<laughs> Evet, devam edeyim.
Devam. Şahane.
Sevgili akreplerin hayatına baktığımız zaman ise son zamanlarda kendi yarattığı korkularla yüzleşme durumunda kaldılar. Biraz depresif düşündüler, karamsar baktılar hayata. Yakın çevreleri, kardeş kadar yakın olduğu insanlarla yüz göz olma durumunda kaldılar, sınandılar. Şimdi bu döngüyle birlikte hayata daha pozitif ve daha iyimser bakıyor sevgili akrep burçları. Eğitim, sınav gibi hareketliliği olan sevgili akreplerin hayatında yeni bir dönem başlıyor. Eski karamsar düşünceler yerine yeni inançlar, yeni pozitif düşünceler geliyor sevgili akreplerin hayatına. Yaylara bakacak olursak bir süredir ilişkiyle ilgili, bir süredir yayların hayatında iş hayatları ile ilgili kısır bir döngüden geçtiler. Kendi yeteneklerine göre belki bir meslek bulamadılar, sevdiği işi yapamadılar. İşlerini kaybettiler. Böyle kısır, blokajlı bir döngüden geçti sevgili yaylar. Tutulmayla birlikte artık ışığın yavaş yavaş doğduğunu, zaten büyük değişimler altında yay burçları sevgili yaylar. Bu tutulmayla birlikte iş arayan bir kişiyseniz yeni bir iş kapısı açılabilir önünüzde. Sevgili yay burçları hayata daha iyimser bakacaklar ve kendileriyle ilgili eğer bir sevgi problemi varsa kendileriyle olan ilişkileri de değişecek. Öz sevgi problemi yaşayan sevgili yaylar bunu adım adım aşıyorlar.
Süper. Devam.
Şimdi oğlakların hayatına bakacak olursak eğer sevgili oğlaklar, tutulma sizi tepeden tırnağa etkiliyor. Büyük değişimler kapıda. Son zamanların en zorlanan burçlar listesinde başı Oğlak Burcu çekiyor. Çok sert gezegenlerle mücadele etti sevgili oğlaklar. Bu tutulmayla birlikte dış görüntü üzerinde ufak tefek değişiklikler yapabilirler. Bulunduğu şartları, çevreyi, ortamı değiştirebilir sevgili oğlaklar. Hayata olan bakış açılarını sorguladıkları yeni bir döneme geçecekleri bir dönem var önlerinde. Yıl sonuna kadar etkileri devam edebilir sevgili oğlakların hayatında bu tutulma belirleyici bir tutulma olacak. İş hayatı, görev ve sorumlulukları, motivasyonları, dış görüntüsü üzerinde etkili bir tutulmaya doğru ilerliyoruz. Şimdi Kova burçlarına bakacak olursak eğer, sizler de Kova burcusunuz. Son yıllarda hayatınız üzerinde biraz daha kontrol dışı gelişen olaylarla belki mücadele etmek zorunda kaldı sevgili kovalar. Kendi yarattıkları korkularıyla yüzleşti sevgili kovalar. Bu dönem itibariyle hayatları üzerinde İş hayatı, görev ve sorumlulukları için daha farklı, daha iyi bir döneme geçecekler. Yıl sonu itibariyle Jüpiter'in Kova burcuna geçişiyle beraber de sevgili kovalar şansa, berekete, bolluğa, refaha kavuşuyorlar. Yani yıl sonuna kadar biraz beklemekte fayda var. En nihai, en doğru kararlar için 14 Temmuz'dan sonrasına kararlarınızı bırakın sevgili Kova burçları. Balık burçlarına bakacak olursak eğer, balıkların hayatında da şöyle bir dönem var. Geleceğe dair Umutların azaldığı bir döngüden geçti sevgili balık burçları. Umut maalesef onlar için çok fazla gözükmüyordu son zamanlarda. Arkadaşlık ilişkileriyle, dostluklarıyla sınandı sevgili balıklar. Oğlak Burcu'ndaki ay tutulmasıyla beraber balıklar birikim yapmaya başlayacak. Bir dostluk sayesinde, bir arkadaşlık sayesinde yeni iş kapıları, girişimler açılabilir sevgili balıkların hayatında.
Beşindeki ay tutulmasından mı bahsediyoruz?
5 Temmuz'daki Oğlak Burcu'ndaki ay tutulmasıyla birlikte sevgili balıkların hayatında işte maddi birikimler yapmaya başlayacaklar.
Evet, ay tutulması. Ha. Balıklar.
Dostlukları sayesinde kazanacaklar son zamanlarda çünkü çok zorlandılar arkadaşlık ilişkilerinde. Bu tutulmayla birlikte bir arkadaşlık aşka dönüşebilir sevgili balıklar, balık ve başakların hayatında böyle bir durum söz konusu.
Ay yetiştiremeyeceğiz diye şey oldum, gerildim ama süper güzel anlattın.
Teşekkür ediyorum. Ben de biraz hızlı anlattım yetişsin diye.
Süper. Yok çok olsun, bir lokma su içmek istersen iç.
Evet, biraz su içeyim.
Peki şunu soracağım sen suyunu içerken. Temmuz'da hangi burçlar daha dikkatli olmalı?
Temmuz'da özellikle 14 Temmuz'a kadar büyük değişiklikler yapmamakta fayda var. Ama daha öncesinde karar aldığımız, uygulamaya geçeceğimiz konuları 14 Temmuz'a kadar uygulamaya geçebilirler. Özellikle bu dönem sevgili oğlaklar, yengeçler, yaylar ve ikizlerin hayatında büyük değişimler var. Bireysel anlamda en çok etki alacak burçlar bunlar. Koçlar da yine teraziler de etki alacak burçlar arasında yine de büyük değişikliklerden kaçınmakta fayda var. İlişkiler için de şöyle bir bakacak olursak Transit Venüs İkizler Burcu'nda retro yapıyor. 25 Haziran'a kadar retro yapacak. Gölgeli günleriyle birlikte Temmuz'dan sonra aşkla rahat bir nefes almaya başlayacağız.
Kim bunlar? <laughs> Kimler?
<laughs> Bütün burçlar için geçerli bu.
Ha, bütün burçlar. Oh iyi bari.
Evet.
Güzel.
Venüs retrosu sona eriyor 25 Haziran itibariyle. Temmuz itibariyle aşkla rahat bir nefes alacağız. Son zamanlarda aşkı, ilişkileri çok sorguladık. Gerçekten bana değer veriyor mu, beni seviyor mu? Bu soruların cevabını sistem, evren bize sundu bu sürede.
Sezen'cim son zamanlarda neyi sorgulamadık onu söyle bana.
Evet, son zamanlarda her şeyi sorguladık.
Son zamanlarda her şey üstümüze üstümüze geldi. Bütün sorgular, sualler, cevaplar birbirine girdi.
Evet. Filmler gibi değil mi?
Film gibi gerçekten. Son bir şey söylemek istersen ne istersin?
<laughs> Tabii. Bütün burçlara şunu söylemek istiyorum. Bu Oğlak Burcu'ndaki ay tutulması biraz bizi depresifleştirebilir. Umut her zaman vardır. Umut yarınlar içindir ve umut her şeydir.
Sezen çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sezen Tatlı gerçekten çok güzel astrolojide bizi güzel bir yolculuğa çıkarttın. Herkese söyledin, değindin herkesin burcuna.
Ne güzel faydalı olduysam ne mutlu bize.
Tutulmaları söyledin. Çok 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 teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum.
Ağzına sağlık.
Rica ederim. Hoşça kalın.
Bir bere takma yarışması olsa yakışma birinci olursunuz. Kesin.
Maalesef öyle bir yarışma yok.
Evet, yok. <laughs>
Gece gideceksiniz, bir siyah elbiseniz var. Şıkırtı pıkırtı üstünüze hemen şunu. Yani yeni çıktı bunlar. Hem etek hem şal. Vay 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 vay. Saçı böyle bir jöleleriz. Şöyle bir güzelce arkadan bir toplarız. Onu da üstüne koyarız. Giy siyah ceketini. Haydi bir Tahiti şeyine geçerdim burada. Programın ilerleyen bölümlerinde görüşmek üzere.